Minişler markette. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte 5
500 aboneye özel
video çekeceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim.
Bu arada
Beni 500 abone yapmışsınız.
arkadaşlar bu videoda ben de varım. Arkadaşlar bu arada
Kuzenim de var arkadaşlar. İkramım Semiha Kaya, her neyse. Ve
bye bye. Git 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 git. Abone olun. Git.
abone olmayı unutmayın. Like de atın.
Git.
Abone olun. Olun.
Aa.
Ay hadi gel kanka.
Tamam.
Bir sürü şey alacağız. Bir sürü şey. Hoş geldiniz. Hoş bulmadık.
Hoş bulduk. Ben de bunu alırım zaten.
Kanka aynı poşete koyalım. Çok şey almayacağız ki.
Ah tamam.
Ben bir tane kadın şampuanı alacağım bu arada.
Düştü. <laughs> Ben bir tane.
Kanka kadın şampuanları satılmıyor mu? Bunların hepsi erkek.
Evet, erkek şampuanları onlar.
Kadın da vardı. Neyse burada satılmıyormuş.
Galiba bu sefer kadın satılmıyor.
Neyse un falan almayacağım. Zaten ben yemek yapmıyorum. Biz dışarıdan alıyoruz.
Ben çamaşır malzemeleri alacağım. Zaten benimkiler bitmişti. Kanka gelsene buraya.
Tamam.
Mangal oyunu ne yapacağız?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Demin kötü bir ses çıktı. Neyse.
Ben galiba kitap alacağım.
Dur kanka, oraya sonra gideriz, gel.
Hayır.
Neyse ben buradan çikolata alırım.
Aa, bu kitap çok güzel.
Kanka bitter mi alayım, sütlü mü?
Sütlü.
Ay, zaten bitter çikolata hiç sevmem. Gerçek hayatta da. Hemen poşetin içine şey.
Kanka ben Minnie Mouse'lu kitap aldım. Bu benim.
What?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar poşet yırtıldı. Neyse sorun yok. Hala bu poşetin içine bir şeyler koyabilirim.
Ben Minnie Mouse'lu kitap aldım.
Ben de çikolata alıyorum.
Ben bisküvi alacağım <laughs> galiba.
Bisküvi. Neyi alıyorsun?
Bisküvi aldım.
Aa, Ülker. Güzelmiş kanki. Tuvalet kağıdı alalım. Evde hep ben bitiriyorum. Makyaj yaparken kullanıyorum.
Bu kolye kimin kanka?
Satılıyor kanka. Alalım.
Ben aldım.
<laughs> Ne alabiliriz başka? Tamam. Aa kanka bu yeni çıkmış.
Kanka, kitaplarını ister misin? Sen yetişkin kitaplarını seversin.
Aa evet. Seviyorum ben böyle çizgi roman gibi. Ne alakaysa artık seviyorum.
Kanka bu arada ben çok komik bir şey bulmaya gidiyorum. Bak ben ne buldum kanki.
Kanka bu ne?
Kanka kitap işte.
E kanka bu nasıl bir kitap?
Çok komik değil mi?
Bakayım. E bu boyama kitabı gibi. Çocuk kitabıymış. Neyse biz buna bakarak güleriz. Tamam bu kadar yeter.
Makarna.
Aa evet makarna alalım. Biz zaten evdeyken tek makarna yiyoruz. Ne yapalım? Yazık bize.
Ben köfte de yiyorum.
Köfte evet. Bir köpeğiz bu yüzden. Evet yırtık poşetimizi de artık götürebiliriz. <laughs> Kusura bakmayın. Ya kanka meyve suyunu unuttuk. Ay kitabı da unutmuşuz. Neyse ben bu kitabı almayacağım. Evde bir sürü var. Merhabalar, biz bunları alacaktık.
Beni bekle kanka.
Bakalım kaç liraymış. Kadın uzaylı gibi bakmadan anlıyor. Ne oluyor acaba? Kanka çok mu komik? Neyine gülüyorsun? Kadın resmen büyü yapıyor poşete.
Kanka ben de ona gülüyorum. Bana bak kadın.
Bakıyorum.
Puh, senin. Kanka attım ben kadını. Gel buraya kadın. Bak kasiyer abi. Kasiyer abi.
<laughs>
Kasiyer abla. Saçını başını yolarım. Bıyıklarını yolarım senin.
Al ya. Al param. Gidelim kanka, gel buraya.
Kadın uzaylı ya resmen.
Para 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 para. Gel.
Senin gibi bir arkadaş olmak.
Hadi gel.
Ya senin gibi arkadaş olmaktan bıktım.
Şu tarafa gel.
Küssek mi acaba? Ha?
Tamam. Hadi poşet alalım.
Bu benim.
Ya koy ortak.
Ya hayır, ben bu sepetten alacağım.
Ya kanka bu çok büyük.
Ya kanka ben senin artık küstüm.
Ya ellerimizle.
Zaten ben bir tane bitter çikolata alacaktım, o kadar.
Ben de zaten bir tane kitap alacağım.
Aa, bu yeni çıkmış. Gel ödeyelim.
Ya dur, ben kitap alacağım.
Alma ya.
Sen nasıl bir çikolata alma? Zaten çok pahalı.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Git sen, ben seni...
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Ya parayı ödemediniz. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh! Selam abi. Ay amca, dayı.
Of, deli misin?
Niye dayı o?
Bu abla.
Ay bana bir şey olmuş neyse. Niye aşağı? Aa,
Annemiz yok. Annemiz nerede?
annem ya.
Anne.
Ya şapşikçe annemsiz geldik ya. Hadi şunu alalım.
Hayır, annem geliyor.
Bunu alalım, bunu alalım.
Annem.
Evet çocuklar geldik. Teyze.
Anne.
Sen beni sevmiyor musun ha? Niye anneni koştun? Ben varım burada.
Annemi istiyorum.
Sen nasıl benim teyzemi sevmezsin ya?
Çünkü o beni bir kere dövdü.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Yaptın. Teyze, ben annemle gideceğim.
Ay şuna bir şey desene.
Anne.
Annesi şunlara bir şey söyle.
Gel kızım.
Binin arabaya.
Oh, anne beni teyzem bir kere dövdü. Sen beni bir kere kızıma nasıl döversin ha?
Ben dövmedim.
Dövdün.
Dövmedim.
Dövdün.
Dın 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 dın. Ha.
Oh. Of tamam ya, sen beni dövmedin.
Evet. Çocuklarıma ne alayım ben acaba? Ne alayım?
Ya teyze, sütlü çikolata kalmamış.
Bakayım. Evet almışlar tatlım.
Ben gofret istiyorum.
Tamam. Sen koy orada. Ay reyonu da götürüyoruz ya giderken. Bunlar mı tatlım?
Evet ondan.
Tamam. Başka size ne alayım? Ben meyve suyu istiyorum. Tamam.
Kitap da istiyordum ya.
Çocuğum sen daha okumayı bilmiyorsun.
Hayır, hayır teyze, biliyorum ya.
Kaça gidiyorsun sen?
Bire.
Çok iyi bilmiyorsundur. Ben sana yine çocuk kitapları alayım.
Teyze, ben zaten boyama kitap diyorum.
Boyama kitabı satılıyor mu? Bakalım bir. Sizi güzel uçurdum mu?
Evet.
Aa, bu boyama kitabıymış. Hello Kitty'li. Teyze, kafama attın. Ne yapıyorsun sen? Seni döverim var ya, ben seni döverim. Evet, mutlu musunuz?
Sen benim teyzemi nasıl döversin ha?
Dövmedim. Evet, tamam, bu kadar yeter. Bir tane de size normal çizim defteri alayım.
Ben.
Bunu kendim alacağım. Çocuklar, anneniz nerede kaldı?
Ay, geldim geldim. Çok geç kaldım.
Resmen burada bir sürü şey oldu. Sen gelmedin. <laughs> Bunu nasıl yaparsın bana abla?
Ablam.
Abla?
Aa, kafama verdin.
<laughs> Tamam. Minik bir tartışma oldu. Evet. Hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Buraya koyun lütfen. Çıkaracak galiba tek tek. Neyse.
Anne. Anne
Ne yapıyorsunuz?
ben bu kasiyer abladan korktum.
Evet. Bakalım. Burada neler varmış?
Ya anne.
Bir, iki. Tamam, harika.
Anne.
Borcunuz 2083, 84, 85, 86, 2023, 85, 86, 2024, 25, 25, 24, 25, 2023 Nisan bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Evet, borcunuz bu kadar. Ödeyin. O ne be? Neyse, ben 2023 her neyse verdim işte.
Yok daha neler.
Anne. Dın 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 dın.
Kardeşim, annem nerede?
Annemiz evde. Bize ekmek almamızı söyledi. Hadi ekmek alalım.
Ama kardeşim, ben korkuyorum tek başıma.
Ama sen tek başına değilsin ki. Yanında ben varım.
Ama ben annemi istiyorum.
Çocuklar, ne istiyorsunuz? Biz sadece ekmek alacağız. Ekmek için poşete gerek yok.
Ya ben borcunu ödemesem iyi olur.
Kardeşim gel buraya. Neredesin gel. Başka şeyler de alabiliriz.
Kitap al.
Sen kendin al.
Ama ben o kasiyer abladan korktum.
Bir şey yapmaz gel. Bunları borcumuzu ödedikten sonra gideceğiz zaten. Gel buraya.
Ben kaçtım.
Şimdi gel bak yanıma, bak korkma. Bak o bize bakmıyor. Gördün mü? Bakmıyor bize. Gördün mü? O bize bak.